Erzurum Palandöken Kayak Merkezi 1 ila 14 kilometre arasında değişen 55 pistiyle kış turizminin en canlı olduğu noktalardan biri. Kış aylarının yaklaşmasıyla bu yılda Palandöken Kayak Merkezi'nde sezon hazırlıkları tamamlandı.
Kış ayları yaklaştı, tesiste bakım ve onarım çalışması yapıldı. Pist güvenliği sağlandı. Palandöken Kayak Merkezi'nde sezon hazırlıkları tamamlandı. Erzurum Ekonomik İşbirliği Teşkilatı tarafından 2025 Turizm Başkenti ve Avrupa Kış Sporları Başkenti seçildi. Palandöken Kayak Merkezi'nin ise bu başarılarda payı çok büyük. Uzunlukları 1 ila 14 kilometre arasında değişen 55 pistte kayak yapılabilen Palandöken'de kış heyecanı başladı.
İnşallah sezonu en erken açan kayak merkezi olma özelliğimizi bu sene de sürdüreceğiz. Zaten biliyorsunuz biz geçtiğimiz sezonun sonunda kar depoluyoruz vadi pistlerimizde, vadilerimizde. Kasım ayının sonuna doğru da bu depoladığımız karı pistlere alt temel olarak seriyoruz. Üzerine de ürettiğimiz suni karı yine sererek sezonu en erken açan kayak merkezi oluyoruz.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Ejder 3200 ekipleri yaz boyunca sezon hazırlığı yaptı. Ekipler tesis, telesiyej, gondol, teleferik, pist, suni karlama sistemi ve pist güvenliği gibi birçok alanda bakım ve onarım çalışması yürüttü. Sezon hazırlıkları için yoğun mesai harcayan ekipler sezona başlamak için hava sıcaklarının 5 derecelere kadar düşmesini bekliyor.
Geçtiğimiz sezon 3 milyona yaklaştı bizim turnike geçişlerimiz, ski pas geçişlerimiz. Bu sene tabi iki başkentlilik süreciyle beraber en az 4 milyonu buluruz diye böyle bir planımız var. Zaten bütün hazırlıklarımızı da buna göre yaptık. Yaklaşık 35 kilometre pistimizde suni karlamamız var. 10 kilometre pistimizde aydınlatmamız var. Gece kayağı yaptırabiliyoruz. Kısa süreli gelen kayak severimiz gece de kayak yapabiliyor. 4 milyon sayısı bizim için bu sene hedef.
Sezona hazır olan Palandöken Kayak Merkezi'nde her türlü risk için tedbirler had safhada.
Biz çığ önlemlerini en üst seviyede alan bir kayak merkeziyiz. Gazex sistemlerimiz var. Bütün çığ riski olan pistlerimizde biz sabah Gazex sistemlerini çalıştırıyoruz, patlatmalarımızı yapıyoruz.